Oyunu muydu, mış gibi bir savaş mıydı diye konuşuyoruz. Ne yaşadık biz?
Aslında bir tiyatro değildi, yaşanan gerçekti ama bu gerçeğin içinde tiyatroları aratmayacak bir takım diyaloglar, bir takım sahneler de var. Şimdi gerçekten de Amerikalıların İranlılara biz buraları vuracağız, isterseniz direnmeyin, siz de gerekli tedbirleri alın, insani zayiat olmasın dedikleri anlaşılıyor. İranlıların da bunu kabullendiği gözüküyor. Yine keza ben daha önceki programlarda da bunu söylemiştim zaman zaman. İran'ın da kendi zevahirini kurtarmak için buna sınırlı bir cevap verme olasılığının yüksek olduğunu düşünüyordum. Keza öyle oldu gerçekten de. Yalnız bu defa Irak'taki kenarda, marjinde duran bir üsse değil de Amerika'nın Orta Doğu'daki en büyük üssünün olduğu Katar'a bir saldırı düzenlendi. Ama bu saldırı öncesinde de İranlar hem Katar'a hem Amerika'ya bilgi vermişler. Zaten 10 bin civarında Amerikan askerinin olduğu çok büyük bir üs orası ve herkes boşaltılmış. Sadece Trump'ın anlatımıyla silahları kullanacak olanlar, yani o ateşlemeyi yapacak olanlar kalmış. Onun deyimiyle gunner'lar kalmış. Ve yapılan bütün atışları da karşılamışlar. Öyle diyor Trump ama bir tanesi sanıyorum karşılamadılar. Onu zararsız bir yere gideceğini öngördükleri için bırakıyorlarmış zaman zaman. Yani gereksiz yere karşı atış yapmıyorlarmış. Şimdi aslında ilginç bir şey var. Burada bir danışıklı dövüş yok ama bir miktar bu savaş aslında özellikle Amerika ile İran arasındaki savaş oldukça tırnak içinde centilmence bir savaş oldu.
Şöyle diyebilir miyiz peki? Yani akıl yürüttüğüm için soruyorum sadece. Biz önünde sonunda kapışacağız amiyane tabirle. Biraz birbirimizi test edelim.
Bence olan şey şu. İsrail bu saldırıları yaptıktan sonra İsrail'i Amerika aslında durdurmak istedi. Yani yeterli dedi. Ama Netanyahu buna direniyordu, İsrailler buna direniyordu ve şunu söylüyorlardı. Biz İran'ın hava sahasını tamamen kontrol altına aldık. İran'dan ciddi bir zarar görme ihtimalimiz yok. Dolayısıyla elimizde böyle bir fırsat varken İran'ın asıl önemli olan meselesi nükleer kapasitesi. Onu ortadan kaldıracak adımları da atalım ki bu iş temizlensin savaş bitmeden önce diye bence böyle bir savunma yaptılar Amerikalılara karşı. Amerikalılar da bu bahaneyi ortadan kaldıracak adım olarak Fordo ve Natanz'ın vurulması halinde, çünkü İsrail'in üzerinde durduğu mesele burada yer altına gömülü olan tesislerin vurulmasıydı.
Amerika bu ortaya sürülen bahaneyi ortadan kaldırırsak İsrail'in ateşkese yanaşmasının daha kolay olacağını düşündüler. Yani buradan şunu da söylemiş oluyorum aslında. Evet, Amerika ile İsrail çok yakın devletler, birbirleriyle yakın ilişki içindeler ama zaman zaman bir taraf diğerini sürükleyebiliyor bazı konularda ya da bir miktar direnebiliyor. Yani bunlar bir nevi aile içi anlaşmazlıklar gibi de düşünülebilir. İsrail'i buna ikna etmek için Trump ve sanıyorum Cumhuriyetçi Parti içinde özellikle neokon geçmişi olan, özellikle Yahudi lobisiyle çok yakın olan bir takım kişiler de yönetimde, Marco Rubio bunlardan birisi olabilir. Madem böyle bir şey var, evet biz seçimden önce Orta Doğu'da hiç kimsenin iç işlerine karışmayacağız, Orta Doğu'da bitmeyen savaşlara dahil olmayacağız diye söz vermişlerdi ama öyle bir noktaya geldiler ki buradan bir çıkış bulamadılar. Yani biz dışarıda kalıyoruz diyemediler. Bari dediler o zaman biz öyle bir saldırı yapalım ki hemen girelim ve çıkalım ve bizim savaşla olan irtibatımız o noktada kesilmiş gibi olsun. Dolayısıyla da buna razı oldular. Yani buna razı oluyoruz ama bunun ötesinde bir şey yapmayız noktasına geldiler. Bu B-2 bombardıman uçakları da aslında Trump'a da şöyle bir fırsat da sundu. Bir tarafıyla muazzam bir gösteri yaptılar. Yani işte televizyonlarda yayınlandı, Amerika'nın göbeğinden kalkan uçaklar muazzam bir yol güzergah takip ederek İran'a geliyorlar, bombalamalarını yapıyorlar. Ondan sonra da benzer bir güzergahtan Amerika'ya geri gidiyorlar. Bu muazzam bir operasyondu, muazzam bir gösteriydi ve hakikaten de bu türden bir operasyonu dünyada yapabilecek başka bir güç yok. Bir kere Amerika askeri gücün altını kalın çizgilerle çizmiş oldu. Bu bakımdan belki evet vurdukları yerde tesisleri yok edemediler ama böyle bir psikolojik üstünlük, bir gösteriş üstünlüğü yakaladılar. Onu kabul etmek gerekir. Şimdi bunu yaptıktan sonra farkındaysanız hiç beklemeden aniden ateşkes için İran ve İsrail hazır dedi Trump. Çünkü artık orayı bombaladık, bir sebebin kalmadı dedi İsrail'e. İran'a da sanıyorum bunu bir şekilde anlattılar. Yani biz bu savaşın İsrail'i ikna etmek için biz burayı vurmak durumundayız dediler. <coughs> Şimdi ortaya çıkıyor ki evet bu gerçekten muazzam bir gösteriydi, askeri gösteriydi. Ama şu da biliniyordu. Buradaki tesislerin yerin tam olarak ne kadar altında olduğu pek belli değildi. Atılan bombalar çok tesirli bombalar ama yine de Her bomba en fazla 60 metre derinliğe gidebiliyor. Tabii oraya çok yoğun bombalamalar yaptılar ama dediğim gibi özellikle Fordo tesislerinde ne kadar derine indiği tesisin bilinmediği için tam bir neticenin nasıl olacağı da pek bilinemiyordu. Ama sızan bilgiler gösteriyor ki aslında İran'ın tesisleri, evet, bir takım oradaki santrifüjler zarar görmüş olabilir ama büyük ölçüde bunların zarar görmediğini Amerika'daki Savunma Bakanlığı'nın istihbarat ajansı ortaya koydu ve Trump bunu duyduğu zaman muazzam sinirlendi. Çünkü Trump biraz aşırılıkların adamı. Yani her şeyi mesela hiçbir sonuç üretilmeyen bir toplantıdan çıkıyor ve muazzam bir toplantı oldu. Fevkalade sonuçlar alacağız. Her şey çok iyi gidiyor diyor. Aslında doğru değil. Yani ne iyiye giden bir şey var ne de muazzam bir toplantı oldu. Ama böylesi birisi dolayısıyla da onu abartarak muazzam bir propaganda yapmak istedi. Avrupa'ya da bu moralle gitti. Avrupa'da da bu moralle gittiği için herhalde bir miktarda tabii Avrupalılar da iyi bir şekilde karşıladılar ve gereken popolamayı da yaptılar. Trump enteresan bir şekilde bu toplantıda çok yapıcıydı NATO'nun diğer ülkeleriyle ve NATO toplantısından ayrılırken de dedi ki burada anlıyorum ki bütün bu devlet başkanları aslında çok vatansever insanlar. Onlar da kendi ülkelerinin çıkarlarını koruyorlar dedi. Onlara bir sempati dolu sözlerle hitap etti. Ama şimdi biraz önce Gülru Hanım'ın da bahsettiği gibi kısa vadede evet bir euforya yaşadılar. İsrailler yaşadılar, Amerikalılar yaşadılar. İran gerçekten burada zayıf taraf, o da belli oldu. İran'ın zayıflıkları, zafiyetleri iyice ortaya çıktı. Rejimin kendisini o çok üstenci bir tavırla Orta Doğu'yu tehdit eden söylemleri gerçekçiliğini kaybetti. Yani yine benzer söylemlere müracaat edebilirler ama bunun inandırıcı olma olasılığı pek yok. Sadece şuradan belki bir onurlu çıkış noktası yakalamış olabilir İran devleti. O da bir takım balistik füzeler İran, İsrail'deki kalkanı delebildi. Dolayısıyla buradan bir kendisine teselli çıkarabilir. Ve bu tesellinin olması da aslında iyi bir şey. Çünkü İran devletini de müzakere masasına götürmek için kendilerini tamamen yenilmiş hissetmemeleri gerekiyor. Yani halka söyleyebilecekleri bir şey olması gerekiyor. İran da bunu yapıyor. Yani baktığımız zaman işte bugünkü cenaze törenlerinde de görüyoruz. Sanki muazzam işler başarmış gibi bir söylemde tutturabiliyorlar. Dolayısıyla yine orta vadede ve uzun vadede bölgeyi Kolay günler beklemiyor. Ama bu işlerin hep olumsuza gideceği anlamına alınmasın. Zor bir dönem geliyor ama bu dönem bir takım olumlu sonuçlarla beraber gelebilir.
Peki. İran'a